Kim gelsin? C H P'liler gelsin. C H P'de <laughs> kimi belediyelerde atamalar yapılıyor. Tabii ki insanlar güvenecekleri insanlar alacaklar. Birlikte çalışacakları. Ekip çok çok önemli. Yani ben ona bir itirazım yok. Ekip gerçekten çok çok önemli. Ee, ve e, mesela şöyle bir örnek vereyim. Benim bir yeğenim olsun. Bu meslekte de gerçekten başarılı olsun. Evet. Ama bu meslekte çok da başarılı insanlar da var. Alır mısın yeğenini diye soracak olursan almam. Almam. Çünkü onunla benim bir akrabalık bağım var. Çünkü o bana diğerlerinden daha korumacı davranabilir. O bana yaptığım hataların üstünü kapatmak için uğraş verebilir. Yani yaptığım ahlaksızlıkların üstünü kapatmak için de uğraş verebilir. Çünkü der ki aa, e, Fatih abi benim, işte Fatih benim e, eniştem, dayım vesaire gibi. O yüzden almam. Yani iki tane aynı ayarda insan olsun. Editörden bahsedelim mesela. Biri yeğenim diyelim, birisi de dışarıdan. İkisi de aynı ayarda, aynı kalibrede, aynı başarıda. Kadın erkek fark etmez. Ben yeğenimi almam. Laf gelir diye almam. Ve giderim ötekisini alırım. Benim bakış açım bu. Şimdi bazı belediyelerde akraba atamaları var. Mesela Bursa'yı çok konuştuk. Ondan sonra da beyefendi bir açıklama yaptı. Lütuf edercesine tartışmalara mahal vermemek için. Lütfediyor sanki. Bursa'nın C H P'li belediye başkanı Mustafa Bozbey. Tartışmalara mahal vermemek için. Tartışalım Mustafa Bey, neden tartışmayalım ya? Yeğenini atadı. Ondan sonra da tartışmalara mahal vermemek için biz dedi bunu geri alıyoruz dedi. Baldızı beni ilgilendirmiyor. İşte on beş sene önce girmiş baldızı, işte orada çalışıyormuş A K P döneminde. Hayır, ben olayın ahlaki boyutundayım ya. Siz eğer oraya atandıysanız veya seçil, özür dilerim, seçildiyseniz ve şu anda Bursa'nın e, belediye başkanıysanız, evet sizin baldızınız on beş sene yirmi sene orada çalışıyor olabilir ama ahlaki değil. Ben ahlaki bulmuyorum. O yüzden derim ki ona, ya arkadaş ya emekli ol ya bir başka yere git. Çünkü git başka bir belediyeye git. Çünkü zarar verebilir. Siz de ona zarar verebilirsiniz. O da size zarar verebilir. Mesela e, C H P'li vekil vardı. Nepal'a. İsmini unuttum. Nepal'a. Er, e, Kayıhan Pala. O da Bursa milletvekili. Onun eşi de herhalde belediyede. Şimdi ben bunları söyledim. Kayıhan Bey dünden beri beni açmıyorum telefonunu. Ondan sonra uygun değilim dedim. Ondan sonra mesaj yazmış. Sabahleyin de sadece şu mesajı gönderdim. Ben ahlaki olarak katılmıyorum dedim. Çünkü siz milletvekilisiniz. Eşiniz de belediyede, Bursa'nın Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor. Ben bunu ahlaki olarak kabul etmiyorum ya. Al işte e, Ataşehir Belediye Başkanı'nın durumu gibi. Eski belediye başkanı, kendisi belediye başkanıydı. Karısı da Gamze İlgezdi, mecliste vekildi. O zaman ikinizden biri feragat edecek ya. Siyasette feragat edeceksiniz. Yok karısı, kocası milletvekili, karısı da e, belediyede bilmem ne dairesinin başında. E, yazmış, çok başarılı bir kadın. Hiçbir lafım yok. Hiçbir lafım yok. Olamaz zaten. Kitaplar yazmış bilmem ne. Hayır, bana ahlaki gelmiyor o kadar. Yanlış görebilirsin benim düşüncemi. Ama ben uygun bulmuyorum bunu. Beni de aramanıza gerek yok. Toplumla paylaşın. Beni ikna etmeni, etmek zorunda değilsiniz.
Ya zaten öyle bir zorunluluğunuz da yok. Zaten öyle bir zorunluluğum da yok yani. Ondan sonra mesela Yenişehir'deki belediye başkanı, e, Yenişehir diyorum yani Yenişehir nereden çıktı? Yunus Emre, Manisa Yunus Emre Belediye Başkanı. Yani yedi sekiz tane yönetim kurulu olan yeri on beşe çıkarmış. Yani ne gerek var? Çok param varsa dağıtılacak. Git her ay o parayı insanlara dağıt. İnsanların ihtiyacı var yani. Ee, işte böyle bu akraba gibi olayları da e, tasvip etmiyorum hiçbir şekilde. Yani ben böyle bir durumda kendi mesleğimden örnek verdim ve ötesi yok. Siyasette de aynı kafada olurum. Ha, şimdi e, iyi yayınlar diliyorum demiş. Başka işin yok sanki demiş Şelale Hanım. O da birisine cevap veriyor. Yüzsüzlük ne zaman yiğitlik olur diye bir sormuş. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani tamam çok başarılı olabilir. E, geç, es, geçmişten de gelip orada çalışıyor olabilir. Ne diyorsunuz? Yani akraba atamalarına veya ahbap dost atamalarına bakış açınız nedir? Çok merak ediyorum. Yani benim gibi düşünmek zorunda değilsiniz. Farklı düşüncede olanları okumak istiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun iki bin on dokuz yılındaki sözleri viral oldu. iki bin on dokuz yılında biliyorsunuz gündeme e, belediye başkanı olmuştu İstanbul'da, Büyükşehir'de. Ve bakın o zamanlarda Ekrem İmamoğlu herhalde bu zamanlarda da aynıdır diye düşünüyorum. E, o zamanlarda akraba atamalarına ne diyor?
Derhal gereğini yapmalılar. Yok öyle eş, burası eş dost akraba yeri değil kardeşim. Kim ise, fark et, ben de aynı şeyi yapıyorsam benim partim de hesap soracak. Kendi vicdanına da hesap soracak. Ya ama çok marifetli. Gitsin marifetiyle başka yerde iş yapsın. Çok netiz bu konuda. Bu konuda taviz yok. Yani üç beş ara ben e, öbür taraf yüz beş insan yapıyor. Bizdeki beş insan yapıyor. Az, benim için fark etmez. Benim beş arkadaşım o yanlışını düzeltecek. Derhal düzeltecek. Kusura bakmayın hemşerilerim diyecek. Bir hata olmuştur. Düzeltiyorum, işime bakıyorum. Bitti. Bu kadar basit. Dost akraba.
İşte olay bu. E, ve bu şekilde bir e, sistem. Bu sistemin değişmesi gerekiyor. Zaten mücadeleyi de bunlar böyle yaptığı için vermedik mi? Yani bunları eleştiriyorsun. Bu iktidarı eleştiriyorsun yaptıklarını, işte atamalarını, şunları, bunları. Ondan sonra da ha, bunlar yaptığı zaman da sesini çıkarma. Öyle bir şey mi var ya? Öyle bir durum yok. Ama kimi gazeteciler sesini çıkarmadan da kalabiliyor. Bu bana ters bir olay. Gelelim. E, bugün yarın devam eder bu olaylar. Daha bunlar bize ulaşanlar, ulaşmayan daha çok vardır. Bu partinin içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi. Önemli olan e, ders alabilmeleri. Ders alırsanız ne hale, almazsanız da siz bilirsiniz. Millet değerlendirir sandığa giderken, merak etmeyin. E, ve e, buradan bir yere daha